Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz Dünya Antrenör Günü hakkında. Tahtada da gördüğünüz gibi 21 Haziran Dünya Antrenörler Günü Kültür Bakanlığı'nın onayıyla ülkemizde resmi olarak tescillenmiştir. Peki bu özel günde direkt konuya geçmek istiyorum. Bu özel günde spor il ve ilçe müdürlükleri, federasyonlar, belediyeler, spor kulüpleri ve spor bilimleri fakülteleri, özellikle antrenörlük bölümü, spor bilimleri fakültelerinin antrenörlük bölümü neden panel, konferans, seminer, söyleşi veya çalıştay düzenlemiyor? Yüz yüze olmasa bile günümüz teknolojisiyle uzaktan internet aracılığıyla da bu etkinlikler yapılabilir ama neden yapılmıyor? Çünkü sporda bir az gelişmişlik düzeyimiz var ülke olarak. Bu düzeyde antrenörler günü gibi günler sosyal medyada güzel sözlerle, özlü sözlerle kutlanıp geçiliyor. Bu özel günleri kutlamak için öncelikle ne lazım? Bir gelenek lazım. Felsefe profesörü Ahmet Arslan gelenek için şunu söylemiştir. Şöyle bir tanım yapmıştır. Gelenek evreni açıklamak amacıyla başvurulan bir entelektüel stratejidir. Evreni açıklamak amacıyla. Tabi bizim burada konumuz spor olduğuna göre spor kültürü bizim evrenimiz oluyor ve bu evreni açıklamak için başvurulan yol, entelektüel strateji. Peki entelektüel strateji yani aydın kişinin düşünsel yolu Türkiye'de yeterince var mı? Bu da ayrı bir tartışma konusu. Spor kültürümüze zaten aydın insan sorunu var. Olmasa bu konuşmanın az önceki başlangıç kısmında belirttiğim olumsuzluk yaşanmaz. Yani bugün antrenörler için tüm Türkiye'de spor il ve ilçe müdürlükleri, federasyonlar, spor kulüpleri, belediyeler ve spor fakülteleri etkinlik düzenler olurdu. Yine bir başka felsefe profesörümüzden bahsetmek istiyorum. İhsan Turgut, ki şöyle bir kitabını da size tavsiye ederim. Az Gelişmişliğin Felsefesi. İhsan Turgut'un pek çok kitabı da var. Bulabildiğiniz kitapları alıp okuyabilirsiniz. İhsan Turgut demiş ki az gelişmiş ülkelerde gelenek olmadığı için kurumlar köksüzdür ve bazı insanların elinde kurumlar oyuncak olmuştur. Sanki spor kültürümüz için yazılmış bir söz. Sporda durum ne yazık ki böyle. Spor kültürümüzün kurumlarında gelenek yok ve spor kurumları köksüz ve bazı insanların elinde adeta oyuncak şeklinde. Peki bu konuyla ilgili Başvurduğumuz başka bir felsefe profesörü ne diyor? Atilla Erdemli. Onun da spor felsefesi kitabı ve diğer kitaplarını okumanız için size öneririm. Atilla Erdemli demiş ki sporda gelenek özelleşmiş ortamlarda belirgin, etkin ve işlevsel olarak görülür. Bu ortamda spor kulübüdür. Spor kulüpleri peki ne düzeyde Türkiye'de? Spor kulüplerinin çoğu entelektüel anlamda perişan. Kitap okuyan, kendisini sporun psikososyal alanlarıyla ilgili geliştirmek isteyen ve bunun için çabalayan başkan, yönetici ve antrenörler spor kulüplerimizde yok denecek kadar az. Peki ben bu olumsuzluğu eleştiriyorum ama bizim spor kültürümüzde gelenek dedik ya, bizim spor kültürümüzde eleştiri geleneği gelişti mi? Hayır. Nasıl gelişsin? Spor fakültelerinde spor felsefesi dersi yok. Olanlarda da dostlar alışverişte görsün şeklinde bu dersler işlenip geçiliyor. Oysa ki aklın en temel işlevlerinden biri olan eleştiri ile konulara, kişilere kutsallık yüklenmez. Aksine onlar daha iyi anlaşılır ve kavranılır. Çünkü eleştiri bir değerlendirmedir, bir yorumdur. Fakat spor kültürümüzde kitap okumak, okuduğunu anlamak, kavramak ve içselleştirerek bunu yaşantısına uyarlamak isteyen insanlarımız çok az olduğu için, yani spor insanlarımızın çoğu bilim ve felsefe yolundan gitmediği için eleştiri spor kültürümüzde az ama hakaret, karalama ve kutsallaştırma çok. Yani antrenörler, antrenörlük ile ilgili Türkiye'de söylenecek çok söz var. Cehalet ülkemizin sporunda yaygın. Cehaletle ilgili en büyük fukaralık, yoksulluk, düşünce fukaralığıdır. Dolayısıyla mental eğitim verdiğim spor insanlara, ki bunlar arasında antrenörler de var, onlara gerçekliğin tekliğini ve bütünlüğünü gösterip akılcı tepkiler vermeleri için yardımcı oluyorum. Konuşmamı burada bitirirken tüm antrenörlerin Antrenörler Günü'nü kutluyorum. İnşallah bu videom olumlu gelişmelere vesile olur ve gelecek yıl bugün spor ilçe ve il müdürlükleri, federasyonlar, belediyeler, spor kulüpleri ve spor fakülteleri ve spor fakültelerinin antrenörlük bölümleri tüm Türkiye'de topyekün bir teyakkuza geçer ve etkinlikler düzenlerler ve bu şekilde sporda az gelişmişliğin üzerimizdeki o yükünü, baskısını atlatmak konusunda büyük bir adım atılmış olur. Ve bu şekilde videomu bitirirken başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.